Gerçekten Esenyurt'ta olmak beni heyecanlandırdı, e, mutlu etti. E, bunu da tüm samimiyetimle ifade etmek istiyorum. yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Şiddetle Mücadele Günü olarak anılıyor. Bunun bir hikayesi var. E, Dominik Cumhuriyeti'nde Mirabel kardeşler olarak bilinen üç kız kardeşin eşlerini hapishanede ziyaretten sonra dönerken kendi görüş olarak muhalif olan bir yapı var orada o dönemde. Öldürülmeleri ve eziyet görmeleri sonucunda daha sonra bugün yirmi beş Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü olarak ilan ediliyor. Önleyici dediğinizde uzaklaştırma kararı diye duyuyorsunuz zaman zaman. Uzaklaştırma kararı aile mahkemelerinden alınır. Uzaklaştırma kararının içeriğinde şiddet gösterme tehlikesi, riski bulunan kişi hakkında sen eve yaklaşmayacaksın, silahın varsa onu teslim edeceksin e, gibi şiddet göstereceğe karşı tedbir kararları alınır. Bir de mağdur için mesela aile konutu ona tahsis edilebilir. İşte e, şiddeti, e, şiddet mağdurunun e, korunmasına yönelik, hatta nafaka vesaire geçici süreyle bağlanmasına yönelik bazı tedbirleri hakim alabilir. En çok uygulamada gördüğünüz evden uzaklaştırma kararı olarak kendisini gösterir. Yana da hep tavır koymuşlardır haklardan yana. Bu da o, o nedenle e, baroları kamuoyunda önemli hale getirmiştir. İki tane de temizlik işçisi kardeşimiz kadın. E, temizlik orada yapıyorlardı ve bu e, kanunlar gelmiştir. Mesela Türk Medeni Kanunu gelmiştir. Türk
Bizim kadın deyince aklımıza ilk kadına şiddetin gelmesi bizim en büyük ayıbımız. Kadın, kadınların iş hayatına katılması, onların o yüksek düzeyde birçok şeyi aynı anda organize edebilme yeteneklerinden nasıl faydalanırızı tartışmamız yerine, tartışmak yerine kadına şiddeti nasıl önleriz'i tartışmamız, konuşmamız hakikaten bu coğrafyanın ayıbı.
Bunun tarihin o karanlık sayfalarına gömülmesi gerekiyor bence. Geleceğimizi hazırlayan, geleceğimizi hazırlayan kadınlarına sahip çıkmayan bir toplum içinde gelişim beklemek hayalin ötesinde bir şey arkadaşlar. Hakikaten utanç duyuyorum ben. Bugün burada bunları konuşmayı gerekli bulmaktan utanıyorum. Ve daha fazla <laughs> konuşma hakkında kendimde görmüyorum. Ee, umuyorum ki, umuyorum ki önümüzdeki süreçlerde biz kadınlarımızın duygusundan, zekasından nasıl daha çok bu toplum olarak faydalanabiliriz? Çocuklarımızı daha çok nasıl sevgiyle, birlik, beraberlik içinde e, yetiştirebiliriz? Bunları konuşacağımız günlere olan özlemimi buradan belirterek Baro Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum buraya geldiği için. Önemli bir rol modeldir. Bütün kadınlarımızın bence örnek alması gereken bir e, başarı hikayesi e, sahibi. Ben onun için bir alkış rica ediyorum sizden. Aslında aslında bütün kadınlarımızın ruhunda, içinde, kalbinin derinliklerinde olan o başarma duygusunu taşıyor. Bir öğretmen çocuğu olarak onu başarmış olması da ayrıca çok önemli. Umuyorum ki e, başkanımızın kişiliğinde, kimlikleri, kimliğinde kadınlarımızı çoğaltırız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve şiddet yoluyla kendini ifade etmeye çalışan herkesi, her kurumu ve her organizasyonu kınadı, kınadığımı buradan belirtmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.